Türkiye'nin kongreyi toplayıp kendini feshetmesini beklediği terör örgütü PKK, Suriye'de süreci baltalayıp çatışmanın önünü açacak taleplerde bulundu. Terör örgütü PKK, Suriye'nin kuzeyindeki Haseke Kamışlı bölgesinde düzenlediği korsan konferansla federatif bölge ilan talebinde bulundu. Bu toplantıya KCK, DEM Parti temsilcileri, örgütün Avrupa ve İran uzantılarıyla Kandil yönetimi katıldı. Toplantının sonuç bildirgesinde Türkiye, Suriye, Irak ve İran'daki Kürt bölgelerin siyasi ve idari olarak birleştirilmesi gibi ayrılıkçı talepler yer aldı. Şam yönetimi bu taleplerin ulusal egemenliği tehdit ettiğini belirterek uyarıda bulundu. Suriyeli Aşiretler Meclisi Sözcüsü Mudar El Hamad, PKK'nın Şam yönetimiyle yaptığı anlaşmalara uymadığını ve Kamışlı'daki konferansın bir başkaldırı eylemi olduğunu ifade etti. El Hamad, PKK'nın son 15 günde 3000'den fazla çocuğu zorla silah altına aldığını ve 20.000 Suriyeli esiri bilinmeyen yerlere taşıdığını belirtti. Ayrıca PKK, YPG'nin petrol sevkiyatını tek taraflı olarak azalttığını ve yeraltı zenginliklerini illegal yollarla pazarladığını söyledi. Haseke kökenli Kürt hukukçu aktivist İzzed İbrahim ise PKK ve DEAŞ dahil tüm grupların Suriye'de düzeni sarsmak için hazırlık yaptığını belirtti. İbrahim bölgede tünel kazma faaliyetlerinin arttığını ve yeni kamikaze tarzı İHA'ların gönderildiğini ifade etti. Ayrıca PKK-YPG'nin Lazkiye'deki Nusayri bölücüler, Dürzi ayrılıkçılar, eski rejim kalıntıları ve Şii gruplarla işbirliği içinde olduğunu söyledi. Güvenlik kaynakları PKK-DEAŞ ittifakının son 3 ayda Suriye'deki Türk misyonlarına yönelik terör saldırısı planları hazırladığını belirtti.